Kuru göz tedavisinde hastaya çok yönlü yaklaşmamız gerekmektedir. Öncelikle çevresel koşulları düzenleyerek başlamalıyız. Örneğin bir ofis çalışanı olduğunu düşünün. Kuru ortam, klimalı ortamda bulunur, sürekli ekran karşısındadır. Bunların düzeltilmesiyle başlar kuru göz tedavisi. Ortamı nemlendirmek adına buhar makinesi kullanılabilir. Ekran karşısındayken göz kırpma katsayımız düştüğü için ona dikkat etmesi önerilebilir veya ekranın pozisyonu bile önemlidir. Ekranın doksan santim uzakta, göz yüzeyinden yirmi otuz derece aşağıda olması gözün doğal pozisyonuna daha yakındır ve kuru gözü toparlamada destektir. Sadece suni gözyaşı tedavisi yeterli değildir. Bunlarla birlikte değerlendirmek gerekir. Çok basamaklı bir tedavidir. Daha ileri düzeyde bir kuru göz tespit ettiğimizde yardımcı diğer başka damla tedavilerini buna ekleriz. Hatta bazen kirpik dibine lazer uygulaması, I P L, LipiFlow yöntemlerini bile kullanabiliriz. Bu sayede gözyaşı kalitesini arttırmaya çalışabiliriz.